Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Bugün Amasya'ya ait şehzade kebabını yapıyoruz. Buyurun malzemelere geçelim. altı adet patlıcanlarımı çizgili bir şekilde kabuğunu soydum, küp küp doğradım. yedi yüz gram kuşbaşı aynı şekilde küp küp doğradık. dört tane soğan, dört tane yeşil biber, üç tane domates, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı yaprak biberi, beş diş sarımsak, beş altı adet yeşil biber üzerini süslemek için. Öncelikle etimizi düdüklü tenceremize koyuyoruz. beş bardak su ekleyip ocağımıza alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ben bu şekilde seviyorum. Eti daha lezzetli, daha e, ta, güzel oluyor. Düdüğümüzün kapağını kapattık. Öttükten sonra yirmi dakikada pişiriyoruz. Bolca yağımı tavama ekledim. Patlıcanlarımı kızartıyorum. Kızgın yağda pişiriyoruz arkadaşlar. Evet, patlıcanlarımız kızardı. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Bu kebabı ablamın evinde yemiştim. Bugün ablam benim yanımda misafir. Onunla beraber yapıyoruz. Tavamın içine bir miktar yağ ekledim ve soğanlarımı koyuyorum. Pembeleşene kadar kavuruyoruz. Şu anda ablam e, soğanlarımı pişiriyor. Biberlerimizi ekliyoruz ve bu şekilde e, biberlerimizi rengi dönene kadar pişiriyoruz. Biberlerimizin rengi döndü. Sarımsaklarımızı ekliyoruz. Onu da bir dakika bu şekilde kavuruyoruz. Kavurduktan sonra patlıcanların üzerine ekliyorum. Etimizi de ekliyoruz. Süzmüştük. Bir miktar et suyu kaldı. Hem pilavımı yapacağım hem de sos olarak üzerine dökeceğim salçalayıp. Karabiberimizi, tuzumuzu, yaprak biberimizi miktarını saymıştık. Hepsini ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Bir buçuk su bardağı et suyumu kabıma koydum. Geri kalanına da pilav yapacağım. Bir çorba kaşığı salça ekliyorum. Biberle domates karışık benim salçam. Şimdi biberlerimi üzerine koyuyorum. Ablamla beraber.
Sosumu güzelce salçayla açmıştım. Üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. iki yüz derecede ısıttığım fırınıma sürüyorum. yirmi dakika pişiriyoruz. Yeterli, her şey piştiği için. yirmi dakika sonunda yemeğimiz pişti ve mis gibi kokuyor. Hoşaf yapmıştım. Hoşaf ile ayranla, pirinçle, pirinç pilavı ile servis ediyorum. Ramazana yakışan tam bir ana yemeği. Misafirlerinize de bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten harika, çok da lezzetli. Ablama da teşekkür ediyorum. Onunla beraber bu yemeği yaptık. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın.